Aa! Aa! Roş! Roş yardım et! Aa!
Gitti aşağı.
Şerefsiz ya. Neyse arkadaşlar.
Aa bu da gitti.
Bugün sizlerle <coughs> Skyblock oynuyoruz.
Ben de arkandan geliyorum.
Ee, yanımda Mert var. Ee, ve Berke var. Gördüğünüz gibi Rock Mike. Doğrudur Mer- Mert. Ee, bir kendinizi tanıtın. Ben de Görkem bu arada. Evet Mert. Kendini tanıt.
Ben Mert.
Tamam sen tanıt Berke. <laughs> Geç onu. <laughs> Tamam Berke işte bu. Bunun şey yapma. O değil de bunlar adminin bir şeyler yapıyorlar ama hadi çaktırmayın. Neyse ben <laughs> şu baltayı alıyorum beyler.
Ben yapıyorum oğlum ben.
Siktir on gidin artık, ne yapıyorsanız yapın, bana ne. Mert sen yine abi Edit World mi var burada? <laughs> Bakayım senin. Geri zekalı. Edit World.
Bana balta ver, bana balta ver.
Oğlum op değiliz.
Tamam.
Mert op yap. Mert op yap.
Ver baltayı, ver baltayı.
Veririm. <laughs> Mert op yap.
Oley.
Mert op yap.
Adminler.
Sadece
Mert yapmıyor musun sen beni kurucu şimdi?
al yaptım. Şifreyi yaz.
Ha bizim şifre değil mi?
Ya şey işte Mert yazma sadece.
Ha tamam.
Bir de dokuz ekle sonuna.
Arkadaşlar ben ee, videoyu iki saniye kapatıyorum çünkü özel bir şey.
Bana bana.
Evet arkadaşlar geri döndük. Döndük. Döndük nedir?
dört.
Bu arada <laughs> akşam oldu. Tabi bizim arkadaş Edit World yaptığı için. Arkadaşlar çaktırmayın, bekleyin.
<laughs> Saygı duymuyorsun.
Ay ana, o kadar sessiz ki. Biz ajan olalım. Oley.
Bir dakika arkadaşlar, bakın şimdi ne yapacağım. Na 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 na.
Oo.
Kaldırıyorsun onu.
Tamam. Set sıfır. Ha set set sıfırdı. Tamam.
Lan undo undo lan undo lan undo undo.
Aa! Dur. T P. Doğrudur. Of. O ay. Balta git.
Lan undo yapacaktın Kamil.
Ha.
Tamam bir şey olmaz. Ya of senin yapacağın. Ben baltayı atıyorum gitsin ya, bir şey olmaz, boşver. Attım.
Hadi beyler ben team set bir.
Hadi böyle. Heh tamam başlıyoruz.
Za bana geldim.
Da arkadaşlar ben burada ne yapacağımızı hiçbir şey bilmiyorum ya. Vallahi mal mal bir yer bana göre.
Sen bilme. Sen bilmezsin.
Sen biliyor musun at kafası, sen biliyor musun?
Biliyorum. Ben çok oynadım.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Hayatta kalmaya çalışıyorsun. Odunlardan mesela e, ağaç yeri yapıyorsun. Ağaç kasıyorsun. Sonra e, taş makinesi yapıyorsun. Ondan yerleri döşüyorsun.
Tamam da gideceğimiz bir yer yok ki. Sadece kendi ortamımızda dolanıp duracağız.
Evet, burayı büyüteceğiz.
Tamam o zaman zaten onar dakikalık videolar şeklinde çekeceğim. otuz kırk dakikalık çekeriz. otuz kırk dakika falan.
Aha çıktı.
İki tane sapling oldu bende.
Çıktı. Beyler ama bak şurada toprak eksik bir dakika.
Game mode'a geçip yapma.
Game olsuzum.
Oğlum geçerseniz vallahi C C yaparım ha.
Nasıl buldun peki toprağı? Nasıl buldun toprağı?
E, Önceden kalmaydı. Ama buraları eksik değil miydi?
Ya. Hayır eksik. Ha aynen lan.
Nasıldı?
Doğru oğlum, üçe üçtü buralar. Aynen.
Adamlar kafadan yeni çalışıyor.
Doğru doğru, ben şuraya şey world yap, edit world yaptım ya. üç tane sep, sipling, sep, sipling nedir ya? Of, kendimden soğudum.
Tamam.
<clears throat> Beyler altı tane odunumuz var.
Pişmiş tavuk, karpuz tohum. Peki bir şey söyleyeceğim. Biz buraya hangi bloklardan yapacağız? Lavımız yok ki.
Taş. Çekilin. Bir çekilin ya.
Mert yanlış, Mert yanlış. Mert yanlış şu an.
Doğru.
Ha doğru doğru, şuraya su.
Doğru oğlum doğru.
Tamam. Şuraya da kıracağız. E tahtamız.
Kazma yapacağız oğlum.
Kim kasacak?
Ha. O.
Al kazma var bende. Ben kasacağım.
Ver bana. Ver, ben kazarım ya kanka.
Al lan al. Al ağlama. Şaka lan.
Tamam daha.
Al ya.
Tamam doğru da biz oturalım.
Lan ya. Şunu.
Lan. Ya.
Kanka bana para atsana.
Allah Allah, aşağı düşüyorum.
Kanka bana para atsana.
Oğlum ne parası ya?
Oğlum bu bana gelmiyor.
Gidin para atıyorum diyor.
Mert şunun altını kapatman lazım. Bana bir tane şey ver.
<clears throat>
Ee, blok ver. Şuradan bir yerden blok kırın.
Ne bula?
Ver bana.
Ne bula? Ne bula?
Koydum koydum.
Ha.
Ne bula ya?
La bir sus ya.
Kazmaya devam et. Ben mekana yöneliyorum. Hayırsız mekan. Hayırsız mekana hoş geldiniz.
Arkadaşlar siz burada biraz sıkılacaksınız. Ne yazık ki.
Videoyu durdur sonra aç.
Ne yazık ki
Video durdurmaya gerek yok. Ama beş dakika oldu bile ne ya.
izleyeceksiniz bizi.
Arkadaşlar ben video durduruyorum. Şuradan bir yirmi tane yapayım. Sonra gelelim. Orada arada bir şuranın halini size açarım.
Evet, Tex'in açtığını görüyorum.
Evet arkadaşlar, yirmi bir tane oldu. Ben de videoyu açtım. Şurada küçük bir şey yapılmış.
Mallık var.
Sadece aynen. Tabii Mert yine sıçıyor. Bildiğiniz gibi. İki tane sıçtı.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Aynen. Odunlar sende değil mi?
Gördünüz mü?
Ben biraz sonra çıkabilirim. Bu videoyu bu kadar bırakalım biz.
Bu- Gördün mü?
Tamam mı Mert? Mert.
Tamam. Anan.
Ha orada bloklar vardı değil mi Mert? <clears throat>
<laughs> Aynen.
Tamam kalk hemen, kalk hadi. Çık şuraya. Tamamdır.
Arkana bak Görkem. <laughs> Bak bir daha yap.
Yok bir şey ya. Ben yokum.
Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Yine devam edelim.
<clears throat>
Bir dakika arkadaşlar, son bir durduracağım. on dakika olsun. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Şimdi otuz yedi tane mi ne oldu işte. Al şunu sen yap. Ben de
Viprem ne lan?
Dig. Ayır.
Şey, e, odunları chest'e atsana.
Ayırdım. Uç. Jack.
Bende yok.
Kimde?
Görkem.
Odunları chest'e at Mert.
Of.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya?
Sen bakma, sana yasak.
Aynen.
Ağaç! Çıkacağın yeri. <laughs>
Kırın.
Öyle dur, öyle dur. Aynen öyle dur. La öyle dur diyoruz. <laughs> Aha Görkem'i vurdum, kazma kırıldı. Yok böyle bir şey.
<laughs>
<laughs>
Mert döverim seni. <laughs> Çık şuradan. <laughs> Ya Mert. Mert çok pis yaparım bak. <laughs> Ya. Aha bir tane daha.
Ağzı bak.
<laughs> Mert.
Şşş. Ay e, Mert, hani garip bir, bir şey çıkardaydın ya, o neydi?
Görkem'e bak.
Şş, garip bir şey çıkardaydı, o neydi altında? <laughs> Görkem.
Ha.
Bak.
Ha.
Bak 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 bak.
Baktım kardeşim.
Madness. This is Sparta.
Magnus.
Oha. <laughs> Ne oluyor lan? Abi jump jump. Oğlum Mert şunu bana da yaz.
Abi ya.
Oha, ağaca bak. Ağaca bak.
Oha! Mert ne kullandın?
Ağaç uçtu.
Mert ne kullandın? Ha?
Ha?
Doping falan mı ne?
He, ağaca doping verdik.
Ağaca doping <laughs> verdi.
Ağaca.
<laughs> Aa üstünden biri indi. Abicim amacın ne?
Bilmiyorum.
Ya oğlum şuraya şey ee,
Adam bildiğin ağacın üstünden geldi. Abi amaç?
oğlum taş yapın biraz lan. Boş boş durmayın.
Ben sapling arıyorum tepede.
Ya salak mısın çocuk sen?
Sap.
Ana.
Lan fidan fidan. Bir tane buldum.
Bak şimdi bak Görkem'i izle bak bak.
Mert çok pis yaparım.
Görkem'i izle izle izle.
Elma.
Ay. Gitti. <clears throat>
Sen game moddasın değil mi?
Yok lan bitti. Taş bitti.
Sana demiyorum Mert. Şey.
İstersen İmse'den bakabilirsin, taş al bitti.
Şş, manyak.
Şuraya taş yap o zaman.
Beni game mode'da.
Taş bitti taş.
Taş yap diyorum, adam taş bitti diyor. Taş yapsana.
<laughs> Ne yap?
Şu oldu.